İnsanlar hep dostluk diye bir şeyden bahseder. Ama dürüst olayım, modern dünyada gerçek dostluk artık istisna. Çoğu insan çevresinde arkadaş dediği kişiler gerçekte sadece çıkar kesişimi yaşayan tanıdıklarıdır. Peki neden? Neden kimse gerçekten dost değil? Bugün gelin birlikte bunu inceleyelim. Ama bundan önce dostum, videolara emek veriyorum. Senden isteğim abone ve like atarsan beni gerçekten çok mutlu edersin. O zaman hemen videomuza geçelim. Çünkü çağımızın ilişkileri insanların en kirli gerçeğini ortaya çıkardı. İnsanlar sevdiği için değil, kullanabildiği için yanında duruyor. Bugün dostluk dediğimiz şey iki tarafında birbirinden bir şey beklediği bir sözleşmeye dönüştü. İlgi, onay, zaman, statü, eğlence, güvenlik, herkes bir şeyi alıyor. Alamadığında ise kayboluyor. Sonuç dostluk değil, geçici ittifaklar. Eskiden insanlar birbirine gerçekten bağlıydı. Çünkü yaşam zor, kaynak azdı. Dayanışma olmadan ayakta kalamazdın. Bugün ise toplum bireyselliği kutsuyor. Kendini düşün, kimseye güvenme, senin hayatın önemli. Bu düşünce yapısı dostluğu öldürdü. Artık insanlar bağ kurmuyor, haz tüketiyorlar. Dostluk bile bir tüketim ürünü oldu. Birine yaklaşıyorlar çünkü seni dinlemek hoşlarına gidiyor. Onlar kendilerini değerli hissettiriyorsun. Yalnız kalmak istemiyorlar. Sıkıldıklarında kullanacak bir kafa arıyorlar. Ve sen bu işlevi kaybettiğin anda bir anda ortadan kaybolmaları dediğimiz şey oluyor. Gerçek dostluk neden yok biliyor musun? Çünkü kimse kimseyi seçmiyor. Herkes sadece kendisine hizmet eden insanları tutunuyor. Biri seni gerçekten seviyorsa çıkarı olmasa bile yanındadır. Ama modern insanın çoğunda böyle bir değer sistemi yok. Sadece fayda hesapları var. Bu yüzden insanlar seni sevmez. Seni onlar hissettirdiğinde severler. Ve bu dostluk değildir. Yine de bu bütün bunları kimse dost olmaz anlamına gelmiyor. Sadece gerçek dostluğun bugün çok az kişinin sahip olabileceği kadar değerli bir şey olduğunu gösteriyor. Çünkü gerçek dost hayatına giren herkes gibi kalabalık içinde gelen bir figür değildir. Gerçek dost hayatından gitmeyen kişidir. Geriye kalan herkes sadece yol üstü durakları. Geldiler, bir şey aldılar ve gittiler. Ve işin acı tarafı şu. Bugün bunun normal olduğunu bilmek zorundasın. Yoksa her gidişte, her hayal kırıklığında, her sahte gülüşte bir daha yıkılırsın. Gerçek dostluk nadirdir ama imkansız değildir. Sadece modern dünya seni buna hazırlamadı. Videoyu dinlediğin için canı gönülden teşekkür ederim. Abone ve like atarsan beni gerçekten çok mutlu edersin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.